Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz? Bakın Play-Doh oyun hamurlarıyla çok güzel hayvanlar yaptık. Biz öncesinde bunları yaptık. Bakalım nasıl, zor mu kolay mı oluyor diye denedik.
Evet.
Şimdi hep birlikte yapalım, tamam mı?
Hı hı.
Önce hangisini yapalım? Bu ahtapotu yapalım.
Evet.
Şimdi bu ahtapotu biz lacivertten yaptık. Yani şöyle koyu maviden yaptık. Ama az kaldığı için hamurumuz bu defa açık maviden yapmak istiyorum. Olur mu? Çık bakayım.
Olur.
Çık bakayım.
Ama çıkmıyor.
Çıkmıyor. Çocuklar bu Play-Doh oyun hamurlarıyla, yani genel olarak oyun hamurlarıyla oynamanın en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Renkleri de öğrenmiş oluyorsunuz. Ee, şekilleri de, hayvanları da, her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Ama çıkmıyor. Azra, ben bunu çıkaramadım anneciğim.
Anne öyle çıkmıyor. Elini alacaksın.
Ha, çıktı. Ha, aldım. Şimdi nasıl yapıyorum? Ahtapotum için şu kadar şey yeterli. Önceden şöyle bir yuvarlayayım. Azra sen de şey yapsana annem.
Ne?
Yılanın kuyruğunu.
Dur anne. Anne dur. Şeyde yeşil de az kalmış.
Ellerini buraya götür, arkadaşları da görsün.
Yeşil de az kalmış.
Yeter. Yarısını yılana kullanalım. Hatta yarısından
Dersler.
fazlasını. Sen ellerini bir tık getir istersen. Senin ellerin sanırım hiç gözükmüyor. Bak bir tık daha buraya yap. Bakın böyle yuvarlak bir top yaptım.
Oyun, oyun hamurları siz gidin.
Şimdi böyle birazcık sıkıyorum.
Şimdi ben şöyle şey yapayım. Yoğurayım, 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 yoğurayım. Daha çok yoğurayım.
Evet.
Kalem gel buraya.
Bakın. Bu.
Kalem uzunluğuna göre yapacağım.
Tamam. Bakın bu ahtapotun kafa kısmı. Bu da böyle kuyruk kısmı olacak.
Bu da kuyruk kısmı. Yılanımızın.
Ne yapıyorum? Şimdi bu makası niye getirdik? Oyun hamurlarını makasla kesmek acayip keyifli ve eğlenceli.
Evet.
Bakın kestik. Gördünüz mü?
Kuyruğunu yaptım ben. Dur.
Bir tık daha mı derin olsun acaba? Bu ahtapotumuzun bacakları.
Kuyruk bitti.
Ha, kuyruğu yaptın mı?
Evet.
Şuraya getirsene anneciğim bakın. Aynen öyle. Bakın. Şimdi ahtapotumuzun bacaklarını yaptık. Ahtapotumuzun kollarını yapalım.
Daha güzel oldu bu arada.
Aa, sen ahtapotumuza lacivert benek yap annem. Azra.
Lacivert demek.
Hı hı. Benekleri küçük küçük yap ama.
Çok
Hangisi daha güzel oldu? İlk yaptığımız mı daha güzel oldu?
Ve bu. Evet.
Yok ya, bu da güzel olacak.
Çünkü
Dur dur, benekleri en son koyalım. Şimdi bu da kolları. Hop, kollarını da kestim.
bir benek.
Ay yılancım. Ahtapotçum sen şöyle gel bakayım. Hop, kolum kaldı. Kolum çıktı, kolum çıktı, eyvah. <laughs> Korkma, ay yılanımızın da şeyi çıktı.
İki benek.
Hmm, Evet, ahtapotumuzun kollarını yapıyoruz şu an.
Üç benek. Üç benek.
Bir dakika.
Kolu çıktı.
Kolları çıktı. Dur, şu ahtapotumuzu biraz daha meydana alalım. Şu eski yapılanları arkaya koyalım, tamam mı? Şu eskileri arkaya.
Ya kolları gidiyor.
Bu da tırtıl. Bak bak, bu da balık.
<gasps> Ah.
Bir şey olmaz ya. Şurada mı kopmuş?
Ah.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs>
Evet, hamurlar kurudu, kurudukça. Evet, bunlar da yeni yaptıklarımız. Görüyorsunuz değil mi?
Üç, dört,
Oldu bence, işte bu oldu. Şimdi ne yapacağım? Göz çukurlarını belirleyeceğim. Çay kaşığı aldım burada ben. Aa, korkunç bir ahtapot mu olacak acaba bu?
beş,
Peki. Gözlerini yapıyorum.
altı,
Şimdi beyazdan gözlerini yapıyorum. Çok büyük yapmışım bir öncekinin gözlerini.
yedi,
O yüzden bunu daha küçük yapmak istiyorum. Bakın.
sekiz. Sekiz tane bir şey yaptım melek.
Benek mi? Tamam.
Ben şimdi şeyimizin, yılanımızın kafasını yapayım.
Bir... Evet, bakın ahtapotumuzun gözleri.
Ben yılanın kafasını yapıyorum.
Bu göz beyazları. Evet, yılanın kafasını yap. Şimdi gözleri için dur bakayım.
O biraz küçük kafalı bir yılan olacak.
Heh. Evet, ahtapotumuz oldu bile ya. Bakın ne kadar pratik oluyor, gördünüz mü? Çok da eğlenceli. Ya böyle stres atmak gibi.
Siyah olmadığı için mor gözler.
Evet, siyah mesela kaç tane şeyimiz var bizim? Ee, sekiz tane değil mi?
Sekiz.
sekiz tane oyun hamurumuz var. Ee, çok da güzel ama bu tam stres topu gibi bu oyun hamurlarıyla oynamak çok keyifli. Evet, ahtapotumuzun bir de ağzını yapalım.
Ben gözlerine geçtim.
Mutlu ahtapot ol canım lütfen. Ay neden sen mutsuz oldun?
<laughs> Ben çok dertliyim.
Aa, neden neden? Heh, birazcık gülümsedi gibi sanki değil mi? Evet, daha tatlı oldu. Evet, Azra'cığım buraya benekler yapmıştı. Şu kollarındaki çizgiler gözükmesin diye kollarına koyayım birkaç benek.
Sekiz tane benek yaptım. Yetmezse daha yaparım.
Evet. Kafasına da koyayım mı?
Koy. Üç tane kafasına koy işte.
Şurasında olsun. Ama sen beneklerin ya şey olmuş ki.
Ne?
Nasıl desem. Tam yuvarlak değil, şekilli şüküllü benek olmuş.
<laughs> Ya yani ben de şey miyim yani?
Evet.
Benekçi miyim?
Şöyle kollarını da koydum. Benekçi Azra.
Yeah.
Yeah. Dur. Ne, şimdi ne yapıyorsun?
Göz.
Arkadaşım bu yılanla o yılan hiç birbirine <laughs> benzemedi yalnız. Kafasını ben yaparım Azra.
<laughs> Ya o hamur yok, hamur.
<laughs> Hamur az mı geldi?
Evet.
Tamam, tırtıldan alırız. Azra.
Sen yılanın başını ezmişsin anneciğim. <laughs> Bakın Allah aşkına bu yılanla o yılan bir mi ya? Bu ilk yaptığımız yılan. Gerçekten insan bir tık korkuyor burada. Azra yılanın başını ezmiş burada. <laughs> Bu böyle şey gibi, kürek gibi olmuş bunun kafası. <laughs> Çöp çöp kürek gibi. Evet, gördünüz mü? Neşeli ahtapot. Ama gerçekten hangisi daha güzel oldu? Şu gözleri birbirine yaklaştırınca daha iyi oldu sanki.
Benim yıllarım.
Şu, şu daha iyi oldu. Çok ilginç. İlk yaptık, ilk yaptıklarımız daha iyi oldu. Değil mi? Baksanıza şu çok daha güzel.
Şu yaşlı gibi oldu. Konuş, dişleri yok da konuşamıyormuş sanki.
Dur sen arkadaşın yanına gel. Bu ilk yaptığımız. Bunun kolları biraz çıkıyor ama yine de sanki bu
Daha güzel.
neşeli ahtapot.
<laughs> Bu da bu ne? Bu üzüm ahtapot mu?
Bakın hangisi daha güzel? Ne olur yorumlarda belirtin. Bu videoyu yorumlara açık mı yapsak? Ne yapsak acaba? Bu gözleri falan daha güzel oldu. Bunun gözleri böyle daha şey. Neyse yılana geliyoruz. Dur çocuğum. <laughs> Şunlar birbirine karışmadan hemen al, tamam mı? Yılanın başını yapalım. Azıcık şu tırtılın hamurundan alalım.
Ya ben hamur kalmayacaktı, onu kullandım.
Evet.
Öyle yaptım.
Şimdi tırtıl için sen yuvarlak yap, tamam mı?
Ya ben ben kalmaz diye yaptım ya.
Evet, yılanın başını bir tık böyle
Ben
biraz daha ver hatta. Koca kafalı yılan olsun bu. Herkes yesin. Aa, Azra yiyeceğim.
ama gövdesi güzel olmamış mı?
Gövde çok güzel olmuş anneciğim. Gövdede sıkıntı yok zaten. <laughs> Böyle bakın yuvarlak yaptım, tamam mı? Sonra şöyle çenesi belirgin olsun diye çenesinin olduğu yeri sıktım biraz.
Sadece kafasını yapamadım işte.
Bakın.
Anne ben nereden bileyim? Sen bana göstermedin ki.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Şöyle yapalım.
Evet.
Tırtıllara da çok yeşil gerekmiyormuş, onu anladım. Tırtıl ince olsaymış olurmuş.
Evet. Bakın kafası iyi oldu sanki Azra.
Evet.
Ay kuyruğum kopuyor.
De gitti kapı.
Kuyruğum yok. Kuyruğum. Ay kuyruğu kopuyor gerçekten.
Yey, gitti kuyruk. Sen yaptın.
Tamam. Oldu şimdi. Evet. Durun bakalım. Bu Azra pintilik etmiş.
Makas.
Gözlerini biraz küçük şey yapmış. Al makas.
Ya hayır ya. Ben biliyorsun şey kafası öyle diyor, öyle yaptım gözlerini.
Kafasına göre mi öyle yapmıştın?
Evet.
Tamam. Evet.
Ben pis değilim.
Oy, oy şaşı olacak bu. Oy, ay şaşı. E şimdi güzel oldu sanki. Evet. Şimdi ne yapıyorum?
Ben tırtılı.
Ağzını da böyle çay kaşığımın ucuyla deliyorum. Ağzını açıyorum ki ağzından sivri dili çıksın. Sivri dilli yılan. Ah.
Hop, burasını kopardım. Üf, bütün her yerimiz oyun hamuru oldu.
Ben parça tırtıl yaptım.
Yaptın mı?
Gözleri kaldı sadece.
Şu şeylerin işaretlerini neyle koydun?
Evet.
Neyle koydun? Makasla mı koydun?
Evet.
Evet, şimdi tırtıla Azra yapmış. Çok da güzel yapmış. Evet ama tırtılana yapmamış, ayak yapmamış. Bakın çok güzel.
Aa.
Nasıl yaptın Azra? Bunu anlat.
Makasla şöyle, şöyle tık tık yaptım.
İşaret koydun değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi de ayaklarını yapalım. Bakın.
E, nasıl oldu ben bilmiyorum ya. Göstermedin sen bana hiç.
Evet, göstermedim. Şimdi böyle ayak yapıyorum. Makasla kesiyorum.
Çok güzel.
Bu tırtılcığım nasıl yürüyecek? Kırk ayak mı yoksa bu?
Yürü. Evet.
Bunu şimdi kırk tane ayak mı yapacağız?
Evet.
<laughs> Hayır.
Hadi say.
Hayır. on tane bile olmadı. <laughs> Evet, gördünüz mü? Ayakları oldu tırtılın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tırtıllar da yan yana gelsin.
on iki tane ayağı olmuş.
Bu eski tırtılımızın kuyruğu kopmuş. Kuyruğum yok. Kuyruğumu gördünüz mü?
Bunun gözü yok.
Evet. Evet, tırtılımız da hazır. Sonra şimdi ne yapalım? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Öldü kıvrı.
Bir tane kız.
Balıkçı Azra balığı yiyor.
Azra balığı normalde yemeyi sevmiyor. <laughs> Zar zor yediriyoruz. Şimdi yiyecek mi balığı?
Evet.
Bu eski... Aa!
Gitti.
Gitti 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 gitti.
Süzgeci de koptu.
Şimdi şöyle yapalım bak. Hı, şöyle. Çünkü eskiler bir eskiler sağda, yeniler solda, eski sağda, yeni solda, eski sağda, yeni solda. Bunda da böyle olsun.
Orada ee, şey ee,
Şimdi şöyle bir parça kırmızı bir parça aldım.
bence yılan çok yılan yenisi daha güzel oldu.
Yılan, evet, yenisi güzel oldu gerçekten.
Ahtapotun yenisi kötü oldu.
Evet.
Ee, tırtılın da yenisi güzel oldu.
Çünkü <laughs> neden tırtıl ve yılanın yenisini beğeniyorsunuz Azra? Bir tahmin edin bakalım. Tahmin etmek hiç de zor değil çünkü onu sen yaptığın için değil mi? <laughs> Evet.
Hayır, hayır, hayır. Çünkü bak bunu böyle kafatası falan gerçekten tam yılı, yılana benziyor ama bu çok benzemiyor.
Yılan gibi. Evet, bir tık bakın böyle. Şöyle yaptım.
Ben böyle kaldım ama bak.
Balıkçığı da. He, sen de balığın şu sarılarını yap Azra.
Kuyruk, kuyruk, kuyruk.
Yok yok, balığın şu kuyruğu yok, kuyruğu bir tane bütünden yapıyorum.
Kuyruğu yok.
Bak, bakın şimdi ne yaptım?
Kuyruğu yok.
Böyle birazcık bunu yaptıktan sonra şu kuyruğu için sıkıyorum.
Kuyruğu.
Sonra böyle kuyruğunu, bakın o kadar kolay ki balık yapmak. Hop, bitti gitti. Ya en kolay balık yapmak.
Bence çok zor.
Aa, bu balık büyük oldu.
Siz şöyle kayın canım. Yeni balığımıza yer kalmadı.
<laughs> Batırtılar koptu.
Evet, sen şimdi sarı aa yaptın mı? Yapıyor musun? Aferin, şurada yap azıcık da arkadaşın görsün.
Hayır, mavi kaşık.
Evet, bakın ne yapıyoruz? Çay kaşığıyla. Çay kaşığından çok yardım alıyoruz. Hop. Hop böyle.
Çay kaşığı bizim artık şeyimiz. Bizde başka şey yok çay kaşığı da.
Evet bakın. Arkada kuyruğunu da yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi Azra'cığım sarıları da yaptı. Keselim. Şu makasla kesme olayına bayıldım.
Yerden kesecektim.
E al kes bir tane daha. Oink. O da çizgileri. Bir tane de göz yapalım.
Al.
Bakayım. Ama bu çok tombik olmuş kanka. Yok ay.
Şu.
Aa, üstüme düştü ya, üstüme düştü. Allah, gözüm çıktı balığında, öteki balığı. Oldu oldu, bitti. Hop koy.
Ben yaptım yaptım ben yaptım. Daha güzel yaptım.
Ama yaptım, koydum ben. Aa, seninki daha güzel olmuş, evet. Seninkini koyalım. Oink oink.
<laughs> Şimdi mor göz.
Mor gözünü yap. Ben de ağzını yapayım. Bakın balığın kuyruğunu ne kadar kolay şekilde yaptık. Gördünüz mü? Şimdi de ağzını yapacağız. Dur, gözünü koymadan önce ağzını yapalım. Hemen şu bastırıyorum ağzını. Oink oink dudakları. Sonra dur kızım. <laughs> Dur çocuğum.
Ben şey
Dur yavrum. Dur annem. Şimdi gözüne yer kalmadı. <laughs> Evet koy. Evet gözü de kondu. Yeni balığımız. Dur anneciğim Azra.
yaptım.
Gözü daha yukarıda, dudağının aynı hizasında değil anneciğim. Dur ağzını açalım ki böyle bir şey yemek beklesin. Oink oink. Aa, tırtılın tam da yanında. Aa, dur dur dur. Hayır. Aslında bu ne? Tırtıl değil mi bu?
Evet.
Balık ne yapar? Tırtıl nem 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 yer. Ondan sonra ahtapot bun, bunları yer. Dur. Nem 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 nem. Yılan da hepsini yer. Tıs. Ay. Yılan.
Yılan gitti.
Daha yılanı buldun yılan.
Eski eski yılan gitti.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Çok da kolay. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar yorumlarda söyleyin. Bir mi iki mi?
Evet yorum, evet oylama verin.
Bir mi iki mi?
Aynen öyle. bir ve iki mi?
Gitti.
bir mi iki mi?
Gitti.
Ve gitti.
Eyvah.
Eyvah, ne oldu ne oldu? Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum atmayı unutmayın.
Hayır. Hayır.
Ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.